Fenerbahçe Televizyonu'ndan herkese merhabalar. Sarı Lacivert Hayatlar programımızla karşınızdayız sevgili izleyenler. Bu hafta İstanbul'un buram buram tarih kokan semtlerinden Balat'tayız. Balat'a yolunuz düşerse uğramadan geçmemeniz gereken bir mekandayız. Mekanın sahibi Özkan Kaliç bizlerle birlikte. Özkan Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar efendim, siz nasılsınız? Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Özkan Bey, sıkı bir Fenerbahçe taraftarısınız. Sarı lacivert'e gönlünüzü adamış, hayatınızı adamış bir taraftarsınız. Fenerbahçe ile yollarınız nasıl kesişti? Bundan başlayalım.
Tabii babadan miras bu, başka bir şey olacağını düşünmüyorum. Babam Fenerbahçeliydi, koyu bir Fenerbahçeliydi. Ben de onun sayesinde Fenerbahçeli oldum. İşte çocukluğumdan beri tribünlerde bugüne kadar yaşayarak geldim. Neredeyse hayatımın bir parçası oldu.
Aslında hayatınızın büyük bir parçası olmuş diyebiliriz. Şu anda içinde bulunduğumuz mekanı da göz önünde bulunduracak olursak. Peki bu sevgiyi, bu sevdayı çocuklarınıza miras olarak bırakıyor musunuz? Çocuklar da Fenerbahçeli mi?
Evet, aslında tek bırakmak istediğim miras bu. Ben çok küçüklüğümden başta Fenerbahçeliyim. İşte maçlarda falan geçti hayatım. Hatta şöyle anılarım var. Benim çocuklarımın iki tanesi Bahçeşehir'de oturmasına rağmen Kadıköy'de doğması için özellikle oraya gitmiştik. Doğum yerleri Kadıköy olsun diye. Hatta Fenerbahçe yazsın diye de epey uğraştım ama maalesef tabii sadece ilçe yazıyormuş. İkisi Kadıköy'de doğumlu. Üçüncü olan başka bir yerde doğdu ama o da Beşiktaş yazacak diye çok korktum ama Allah'tan Sarıyer yazdı. Ama iki tanesinin doğum yeri Kadıköy. Bir tanesinin adı Oğuz Çetin'den dolayı Oğuz koymuştum. Diğeri kız oldu. Bir de en büyük pişmanlığım var. Benim oğlum 19-24 Temmuz doğumlu. O zamanlar aslında 19.07 olayı yoktu pek. Olsaydı onu da kaçırmazdım. Sezaryenle olmuştu zaten. 19 Temmuz olmadığı en büyük pişmanlıklarımdan bir tanesi.
Ben de 2 günle kaçırdım. 17 Temmuz doğumluyum. Keşke 19 Temmuz'da doğmuş olabilseydim diyorum her seferinde.
Keşke olsaymış.
Peki maçları çocuklarınızla birlikte mi izlersiniz?
Evet, büyük oğlumla beraber izlemeye gayret ediyorum. Kızımla da zaman buldukça maçlara beraber gidiyoruz. O da maçlara beraber geliyor. İkisi de zaten kongre üyesi. Ailemize 4 tane kongre üyesi var, eşim ve iki çocuğum.
Kaç yılından beri maçları izlersiniz?
Vallahi açıkçası çok iyi kestiremiyorum ama zannediyorum 30 yıldır izliyor olabilirim. Çünkü İnönü Stadı'na gidiyorduk. O zamanlar babam daha dar gelirliydi. Maçları ikinci yarı seyredebiliyordum. İkinci yarı kapıları açıyorlardı. O zaman giriyorduk. Tabii bazen Galatasaray tribünde falan da geçiyor olduğumuz oluyordu. Yaklaşık 30 yıldır izliyorum. Kombine çıktığından beri de düzenli kombine taraftarıyım.
Son zamanlarda pandemiden dolayı maçlara gidemiyoruz. Fenerbahçe'mizi evlerimizden destekliyoruz. Ama yine de o ruhu, o heyecanı evlerimizde yaşatmaya çalışıyoruz, değil mi?
Maalesef çok üzülüyorum böyle olmasına. Keşke böyle olmasaydı. Hatta Benim için Fenerbahçe maçı çok önemli. Çok da eleştirilirim bu konuda. Hiçbir maçı kaçırmam. İçeride ya da dışarıda. Hatta bir kayınçom vardı zamanında. Onu kız istemeye beni göndereceklerdi. Ona bile maçta yüzünden gitmedim. Saat 11'de istedik kızı. Dolayısıyla bir sevda gerçekten benim için Fenerbahçe.
Evet, gerçekten ömrünü bu sevdaya adamış bütün taraftarlarımızın bu tür kritik anıları vardır değil mi? Nikahına geç kalanlar, <laughs> çocuğunun doğumuna gidemeyenler, sizin de böyle bir anınız var.
Evet.
Peki bu mekana gelecek olursak eğer, sizin aynı zamanda Balat'ta bir restoranınız da var ama burayı ayrı bir işletme olarak kullanıyorsunuz. Buranın hikayesini taraftarlarımıza anlatacak olursanız eğer, çok fazlaca hem futbol takımımıza ait hem diğer branşlarımıza ait formalar mevcut. Bu formaların burada sergilenmesinin fikri nereden doğdu?
Şöyle oldu aslında, ben 30 yıla yakın kurumsal hayatta çalışıyordum. Biliyorsunuz kurumsal hayatta size oda verirler ya da bir masa verirler. Siz de o masanın bir köşesini ya da odanın duvarlarını Fenerbahçe objeleriyle doldurursunuz. Tabii bendeki içindeki sevda büyük olduğu için biraz abartmıştım o zamanlar ve ahtım vardı. Eğer kendime ait bir ofis olursa bir gün kimseye hesap vermeyeceğim. Bu sefer işte odayı komple Fenerbahçe formalarıyla yapayım demiştim. Öyle oldu. İşte yaklaşık 40-50 metrekarelik bir ofisim vardı. Onu komple formalarla yaptım. Ondan sonra ofisi biraz büyüttüm. Büyütürken de aslında yine hedefim formaları biraz sayısını arttırmaktı. 100-150 formalık bir ofisim oldu. Artık ofislere sığmaz haline gelince de aslında bu mekanı kiraladık ve bu mekanın içini bu şekilde doldurmaya çalışıyorum. Aslında çok da ticari bir şey yok buranın, beklentisi yok. Aslında sadece bir Fenerbahçeli duvarlar olsun. Bu şekilde burayı donatıp, hatta farklı projelerim de var bundan sonra burasıyla ilgili. Biraz daha hani bir Fenerbahçe evi havasına sokmayı istiyorum açıkçası.
Bu projelerinizi birazdan dinleyeceğiz ama öncelikle şunu soracağım. Burayı sarı lacivert bir cennete çevirmişsiniz aslında. Yani her Fenerbahçeli'nin gelip görmek isteyeceği bir yer haline çevirmişsiniz. Kaç tane forma var şu an bulunduğumuz mekanda?
Aslında sarı lacivert cenneti çevirmedim de sarı lacivert olunca cennet olmuş. Dolayısıyla burada zannediyorum 270-300 arası forma var. Tüm sezonlarda da geçen gün bakmıştık 23 tane formamız eksik. Onları da bulmaya çalışıyoruz. Hatta zaten bu formaların da bir kısmı kendi formalarım yarısına yakın. Yarısını da dışarıdan açıkçası temin ederek sağladım bu şeyi. 23 tanesinde bende olmayanları da işte bulup yerine getirmeye çalışacağım. Tabii onlar bitince de basket ve voleybol formalarını da tamamlamaya çalışacağım diye düşünüyorum.
Yine aralarında basketbol ve voleybol formaları da var hali hazırda.
Şu anda var ama azınlıktalar, çok azınlıktalar. Ama onların da sayısını arttırmayı hedefliyorum.
Hepsinin ayrı ayrı tabii ki bir hikayesi vardır ama zor olmadı mı bunları bir araya toplamak?
Açıkçası şimdi zorlaşmaya başladı. Çok zor olmuyordu. Yani her bulduğumu alıyordum. Ya da biriktiriyordum, koyuyordum bir kenara. Böyle bu şekilde sergiliyordum yaklaşık 10 yıldır falan. Ama şu anda zorlaştı çünkü artık yok. Yani olmayanlar bulunca tabii onları bulmak zorlanıyorum. Bak araştırıyorum ama benden önce de biri temin ederse de üzülüyorum alamadığıma. İnşallah onları tamamlayacağım diye umut ediyorum.
Uzun yıllardır formaları biriktiriyorsunuz ve 10 yıldır da asıyorsunuz. Peki en eski formanın tarihi ne zamana dayanıyor?
1988'de var sanıyorum. Daha öncesinde de birkaç defa almaya teşebbüs ettim ama beceremedim. 88 daha tahmin ediyorum.
Bu formaları bir araya getirmek de çok zor ama bir araya getirdikten sonra çevrenize, buraya gelen taraftarlara bu formaları kaptırmamak da bir o kadar zor diye düşünüyorum. İsteyenler oluyordur.
Evet, çok isteyen oluyor. Ben de çok üzülüyorum veremediğim için ama Fenerbahçe forması satılır mı diye cevap verince onlar da biraz herhalde şey yapıyorlar. Hatta bunun tam tersi bazı arkadaşlar da biz de formaları getirip burada sergileyebilir miyiz diyorlar. Zannediyorum bende olmayan formaları belki bu şekilde de bulma olup burada bulup sergileyeceğimi düşünüyorum.
Buraya Fener'e bu mekandan hiç haberi olmayan taraftarlarımız geliyor mu yoksa sosyal medyadan görüp gelen taraftarlarımız daha mı çoğunlukta?
Aslında ikisi de var. Burası bir ikinci el eşya satan bir mağaza gibi açılmıştı. Çok da dikkat çekmiyordu formaları koyana kadar. İşte formaları koyduktan sonra insanlar dışarıdan da gözüküyor dikkat ederseniz. Çok fazla insan formalı gelip içeri girmeye kalkıyor. Hatta başka takım taraftarları dışarıda <laughs> bekliyor diye bizim Fenerbahçeliler daha çok içeri giriyor. Tabii sosyal medyada da epey yankı buldu bu. Ben çok paylaşmadım ama dolayısıyla ondan sonra çok fazla gelen olmaya başladı buraya.
Aslında farklı takım taraftarlarını da cezbeden bir havası var diyebiliriz. Hani renklerinden ziyade gerçekten ortamı, atmosferi çok güzel buranın. Girmek isteyen oluyordur mutlaka.
Tabii tabii oluyor onlar da beğeniyor ya da özeniyor diyebiliriz. Bence de güzel oldu. Farklı bir yer oldu. Dediğim gibi çok fanatikler dışarıda kalmayı tercih ediyor ama o kadar fanatik olmayanlar Fenerbahçelilerle beraber içeri girip özellikle çok fotoğraf çektiren var bu mekanı herhalde kendileri de paylaşıyorlar. Belki o yüzden de daha popüler oluyor olabilir burası.
Aynı zamanda bir liste yapmışsınız. Mekanın kolonlarından birisine asmışsınız bu listeyi. 1930 ve öncesi de aslında 1920'lerden itibaren bizim Fenerbahçe'mizin çıkardığı formaların bir listesi var. Bu listeyi nasıl tutuyorsunuz?
Evet, şöyle yaptık onu. Çünkü biz bu formaları topladıktan sonra eksik forma var mı diye merak ettik. Bunun için de işte en eski yıllardan özellikle Fenerium'u da bakaraktan işte eski yılların formalarının bir indeks olarak oluşturduk. Duvara da astık.
Oraya bakarak da işte kaç tane eksik, hangi formalarımız eksik diye bakıyoruz. Onları da şimdi işaretleyeceğiz. Hem ziyaretçiler de belki buraya görüp o eksik olan formaları tamamlamak isteyebilirler. Çünkü aksi takdirde bu kadar forma arasında eksiği bulmak biraz zor. O yüzden biz oraya bakarak eksikleri tamamlamaya çalışacağız bundan sonra da.
Peki bu formalar futbolcularımızın üstünden çıkartıp size verdikleri formalar mı, yoksa Fenerium'dan gidip aldığınız, yoksa ya da herhangi bir yerden aldığınız formalar mı?
Burada tam hatırlamıyorum ama en az 30-40 tane yakın imzalı forma vardır. Bunların bir kısmını ben almıştım ama şeylerden imzalatmıştım. Futbolcunun üzerinden çıkan formalar da var. 4-5 tane onlar vardır diye tahmin ediyorum. Biraz karışık yani, hepsinden var açıkçası.
Sonra Chelsea mücadelesi Kadıköy'de oynanan o maçta da zannediyorum yine yerinizi almıştınız tribünde.
Evet, hatta o sene biraz daha agresiftim taraftar olarak. Hem içeride hem dışarıdaki maçlara gidiyordum. Evet, Kadıköy'deki maçlardaydım. Hatta Chelsea'ye de gittim. Orada da biraz hırpalamıştı bizi. <laughs> Chelsea'ler biraz kargaşa olmuştu. Ama hem içeride hem dışarıda o dönem bütün maçlara gitmiştim açıkçası.
Deplasmana gittiğinizde formanızı giyebiliyor musunuz deplasman şehirlerinde?
İşte giydiğimiz için bu sorunla <laughs> karşılaşmıştık. Çünkü küçük bir gruptuk. 3-4 kişi. Gerçi bir şey olmadı yani, öyle bir onların da fanatik taraftarları üzerimize geldi ama çok fazla bir şey olmadı. Tabii deplasmanda özellikle formamızı giyiyorum her zaman.
Şiddet olmadığı sürece zaten bu işin tadı tuzu, atışmalar küçük küçük değil mi?
Aynen öyle. Evet, aynen öyle. Doğru söylüyorsunuz.
Peki şu an içinde bulunduğumuz mekanda bir bayrak var. Taraftarlarımızla da paylaşacağız, seyircilerimizle. Bu bayrağın hikayesini sizden dinleyelim.
Evet, şöyle onun hikayesi. Kurumsal hayatta aslında ben biraz arkadaşlarım tarafından tanınırım. Ve hep değişik şeyler yaparım her seferinde Fenerbahçe şampiyonu olduğu zaman. İşte patronlarım falan da o zamanki onlar şampiyon olduğu zaman da onlar işte bir takım pastalar falan yapıp beni çağırıyorlardı her seferinde kutlamaya, Galatasaraylılardı. Ben de gidiyordum, hatta Beşiktaş patronlarım da vardı. Onların yanına gidiyordum falan vesaire. Tabii içim buruk ve hoşuma gitmeyen şeyler oluyordu. Her seferinde ben de ahdediyordum daha iyisini yapacağım biz şampiyon olduğumuz zaman diye. Ertesi sene şampiyon olduk zannediyorum. 2007 şampiyonu, 100. yıl şampiyonuydu tahmin ediyorum. Dedim ki işte ben bu onların geçeceği tüm koridorun tamamına sarı lacivert bayrak döşeyeceğim tavandan. Onlar sabah içeri girer girmez o bayrağın altından geçsinler diye düşünmüştüm. Onu yaptım. Yaklaşık 100-150 metrelik bir bayrak burada da duruyor. Onu yaptım ve insanlar gerçekten hani biz şampiyon olduğumuz gün o bayrağın altından geçip ofislere gelmişti. Çok güzel bir anıydı benim için de.
Evet, inşallah bu sene de yine benzer bir şampiyonluk yaşarız. Çok güçlü bir kadromuz var. Yeni teknik direktörümüzle. Yine aynı heyecanla aynı Bağdat Caddesi'nde kutlamalara katılırız.
İnşallah daha önceki hepsine katılmıştım ben. Gece gündüz hepsinde oldum. Aslında tüm o yürüyüşlerde falan hepsinde bulunmuştum. Çok istiyorum inşallah bu sene biz de yine Bağdat Caddesi'nde, Türkiye'nin her yerinde bu şampiyonluk kutlamasını hep beraber yaparız diye umut ediyorum. Ben de çok umutluyum bu sene. İnşallah olacak diye düşünüyorum.
O şampiyonlukların tadı bir başka oluyor değil mi? Çocuklar okullarında, çalışanlar iş yerlerinde, köprüden geçerken bile o şanlı bayrağımız dalgalanırken onun ruhunu tam olarak hissedebiliyoruz hayatımızın her alanında.
Valla bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama biz farklı yaşıyoruz gibi hissediyorum. Yani Fenerbahçe şampiyon olduğu zaman şu anda bile duygulanıyorum. Biz başka şeyler yapıyoruz. Başka türlü yaşıyoruz bu şampiyonluğumuzu. Bence de bizi büyüklüğümüzü gösteren ve rekabette öne çıkan bu olduğunu düşünüyorum.
Peki burasıyla ilgili ilerleyen zamanlarda farklı planlarım var dediniz. Bu planlardan bahsedecek olursanız neler söylersiniz?
Aslında burayla ilgili şöyle bir planım var. Biz buraya artık ofislere sığmadığımız için, özellikle Fenerbahçe için bulunduğumuz bir mekan. Biraz daha işte forma sayısını arttırdıktan sonra yine bir Fenerbahçe'nin bir lokali, insanların gelip vakit geçireceği bir yer, ticari beklentisi olmadan bir yer olmaya çevireceğim burayı. Tabii pandemi sebebiyle bunu zannediyorum pandemi sonrasında gerçekleştireceğim bir durum olacak diye düşünüyorum.
Formalarında sayısı arttıkça ilgi ve rağbet de yükselir diye düşünüyorum burada.
Evet, inşallah onlar da ziyaret ederler, gelirler. İşte onların duracağı, eğleneceği, keyif alacağı bir mekan yapmayı gayret ediyorum.
Peki bu sezon formalarımızı nasıl buldunuz Özkan Bey? 3 farklı temada 3 farklı forma çıkartıldı. Gold, lacivert ve efsane çubuklu olmak üzere.
Aslında her seneki formaları ben çok beğenerek alıp ve takip ediyorum. Bu senekiler de çok güzeldi. Ben de evet özellikle lacivert ve klasiği çok beğendim. İkisini de almıştım. Gold'u da yakında en kısa zamanda alacağım.
Peki Fenerbahçe'mizle ilgili farklı hayallerim var dediniz ilerleyen dönemlerde.
Evet, aslında var, çok da var. Şimdi ben kurumsal hayattan kendi iş hayatıma geçtikten sonra işte bir takım işler yapıyorum. Eğer bu işlerde başarıya ulaşırsam ben bir tane çocuklar için tatil köyü gibi bir şey yapmayı ve çocuklara burada ücretsiz konaklamayı yapmayı sağlıyorum. Çünkü görüyorum ki aslında bakarsanız çok az taraftar olduğunu düşünüyorum. Her takım için söylüyorum bunu. Vefakar ve cefakar çok az taraftar var. Bunların sayısının artmasını çok istiyorum. Özellikle bizim dönemimizde Fenerbahçe daha kaliteli ve daha bağlı taraftarlara sahipti. Kaliteli demeyeyim, yanlış oldu. Yani daha bağlı taraftarlara sahipti. Bu yeni nesillerde bu biraz azalıyor. İşte o sevgiyi ve şey yapmak için çocuklara Fenerbahçe sevgisini aşılamak ve kalıcı olmasını sağlamak için ve kulübün de devamını bu şekilde ayakta kalacağını düşündüğüm için işte çocuklarla ilgili bir takım projeler yapmayı, onlara mekanlar sağlamayı ve bu mekanların da sarı lacivert temalarla olmasını ve onların Fenerbahçe bağlılıklarını arttırmayı çok istiyorum.
Herhalde yapacağım diye düşünüyorum. Yani çok da uzak olmadığımı düşünüyorum buna.
Umuyoruz ki en kısa zamanda hayata geçirirsiniz projelerinizi. Özkan Bey, çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Sarı lacivert hayatınızı bize açtığınız için, bugün bizi ağırladığınız için. Var mıdır eklemek istediğiniz bir şey?
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Çok mutlu oldum Fenerbahçe TV'nin burada olması için. Çok teşekkür ederim ben de. Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun. Sarı Lacivert Hayatlar programımızla karşınızdaydık sevgili izleyenler. Bu hafta İstanbul'un güzide semtlerinden Fener'de taraftarımız Özkan Kaliç'in Sarı Lacivert hayatına konuk olduk. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.